İstanbul'dan İran'a gitmekte olan yabancı plakalı otobüs Reşadiye ilçesinde kontrolden çıkarak devrildi. Kazada ilk belirlemelere göre 6 kişi hayatını kaybetti.
Zemin ıslak olduğu için tek şerit burası da. Orada kaydırmış arabayı. Kaydırdıktan sonra gelip buraya vuruyor. Dağa vuruyor araba. Dağdan sonra sürüklenerek orta refüje düşüyor araba. Refüje de düştüğü için 6 tane ölü var.
Buna bakalım, o farkı oradan tutmuştur, farkı oradan tutmuştur.